Boş ya. Hepsi birbirinden boş.
Her dava, her soruşturma beni adalete bir adım daha
Bence de boş ya.
Zaman kaybı.
yaklaştırıyor.
Vay.
Aşkım çok pardon.
Yiğit biraz sen marjinal bir insansın sanki.
Ekko ile ilk ne, mavi mi başladı? He, Tayyip'im.
Buyur Tugay'ım. Anlayamadım dostum. Aşkım.
İlk mavi mi başlanıyor yoksa kuşmuş şekli mi?
Hadi şu olayı bir çırpıda çözelim.
Abi mavi yok ya. Büyük şeylerden başlar. Aynı on, o da bizde aynı on yedi.
Ki la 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 la.
Oo.
Hayatta şöhretten önemli
Oğlum o nasıl on
Bak.
şeyler de var Ezreal.
yedi lan?
Oo.
yedi.
Bak gördün mü Erencan canımı?
Ağzına sıçrar Tayyip'im senin. Geliyorlar Tayyip'im.
Ne yaptı lan bu?
İyi, anlamadım <laughs> Allah.
<laughs>
Neyse iyi dövdüm.
Görüş alanıma girdi.
Erencan komik değildi de neyse kanka eline sağlık.
<laughs> Hmm.
Erencan vur oğlum milyonları, vur vur, iki oldum hadi.
Vuruyorum. Sakin ol.
Adamlara iki oldu.
Çok iyi.
Tuzak mı? Ne tuzağı?
Çok pardon.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Adam
Aa.
Kanka hiç beklemiyorum.
Daha fazla sinyal vermeden önce beklemelisin.
Te-
Dur bekle.
Support, support kızdı.
Oğlum hiç beklemiyorum Tayyip'in böyle bir şey.
Ah bir daha. Ne dedin ne dedin ya?
Dur itiyor.
Öyle.
Zamanımı harca.
Hayır.
Bir gün geleceğim.
Bariyer bas.
İteyim orayı ne dersin?
Çok güzel minyon var orada.
Var mı beyler oraya? Aha. Ben de sizlerleyim.
<laughs> Çay vakti gelmeden davayı çözeceğim.
Buradayım la, var mı buna?
Var mı bana?
Fazla yaklaştın.
Oğlum. Mal ölmüyor.
Alın abi.
Vur lütfen onu.
Güm. Tam kafadan.
Çok iyi.
Yok.
V P.
Tutuşturuyor.
Annen sikilsin. Adam abimi alacak şimdi.
Gel gel Eren Eren Eren.
Kanka Pyke o tarafta.
Eren.
Pyke o tarafta kanka, geliyorum. Şurada kıstırır beni o yüzden bak.
Oğlum adam abimi alacak ve siz izleyecek misiniz?
Hizmet etmek için değil, korumak için buradayım.
Benim?
Kanka bak Pyke engelliyor beni.
Kilit atıyorum ben ya.
Daha iyi bir geleceğin yolu buradan mı geçiyor?
Ha?
Bariyerim var.
Abi geç yerine orospu çocuğum abi. Abi almayın beyler. Sizi seviyorum aşklarım benim.
Neyse yine götümü siktirerek kill aldırdık.
Şurada var birisi.
O da iyi, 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 o da iyi.
E olur kanka.
Başkalarının
Pyke altı değil, oynayabiliriz. Sen altısın. Ezreal de az önce ulti attı.
kitabına göre yapacağız.
Ultisi yok.
Dedim ne alemdesin ya? Oo anne. Ha sikeceğim kanka bunun flash'ını şimdi ha.
Daha çözülmemiş.
Ne lan bu kozmik çizgi falan mı var? Ne bu?
Ya R'ye basamadım.
Çok kötü oyun şu an ya. İyi.
Aldım. <laughs> Haha!
Birinci gördü.
Gelsin yeni dava.
Siktir git.
Jayce bot side.
Biri var orada, biri var orada.
Kim orada?
Salalım.
Hep üç adım önde olmalıyım.
Bravo Timur.
Oynarım, devam edebiliriz.
Çay vakti sona erdi.
Yine çok kötü trap attı da Allah'tan adamın canı azdı, kestik.
Sizlerleyim ha.
Red'im var, oynarım buraya. Yavaşlatıyorum.
Bot gittiği yerde mi yoksa? <laughs>
Eller yukarı.
Denedik denedik.
Olmadı.
Oy.
Sylas geliyor beyler.
Bariyerim var.
Daice de
Kaçalım.
Hala.
burada.
Kaçalım kaçalım kaçalım.
Tamam. Burayı itip bırakıyorum.
Kızlar güzeller Instagram'da kız burada istek varsa vodka vodka bir
Fizz burada. Neyse var mı ya? Bak buraya Q sallayacak şimdi izle. Ama abim bekliyor orospu çocuğu.
Ben bu Ezreal'la oynaşmak istiyorum ya.
Fizz gelsene oraya.
Kaçamayacaksın.
Fizz Fizz Fizz.
Sylas yok. Sylas yok. Haberin yok.
Abi Sylas da burada. Gel kardeş. Tamam.
Annem ne oluyor?
Aa, Eren'e baskın var.
Tekrar dene.
Önüme var mı bir şey?
Oo, hayır.
Neyse tamam, kaçtım.
Olmadı bak.
Kanka Sylas'ı tutmaya çalıştım da Jason önümden kaçtı gitti ya.
Yoksa bir çay daha içeriz.
Korkuttu beni ya. Dörtlermiş.
Bir base atayım, manam yok benim.
Ben de bir kaçıyorum.
Farmları alın da. Bunu nasıl yemedim ya?
<laughs>
Helal.
Kardeş.
Bu keser.
Abimi tazelendiğime göre bu adamın abisi yeni alındı.
Kanun kimse için esnemez.
Tam mavi tarafından
Kardeşim var ya, yine bir I Q yaptı Jason.
Senin
Onları yüzüstü bırakamam.
Ne oluyor amına koyayım?
Büyük bir A D C'miz öldü.
Ben geldim.
Değil.
Var ya.
Ben de geleyim mi ya?
Sana mı operasyon?
Şey iki.
Ben de yakınımda, yakınım Tayyip'im. Senleyim. Şuraya senin için bir tane trap attım.
Apo çık kardeş oradan. T P M P ne varsa at.
İşte burada.
Var mı ona bir skill?
Ben ıskalamam.
O, o.
Oğlum sen bir cana ne yapıyorsun lan orada?
Yiğit kaçmaya bak, kaçmaya bak.
Git kardeş.
Aa, Q atamadım. Q atsam öldürecek.
Eren kardeşimi korumak için ha. Bak önüne atladım gördün mü? Fark ettin mi onu?
Gördüm de sokacağım.
Oğlum arkadaki gölgeyi başkası zannettim ya. Neyse yapacak bir şey yok.
Pyke'ın sıçrasına sürekli bana atıyor göt veren ya.
Sıçra atmış bile o kadar ya.
Oo, koşuyorum koşuyorum.
Ananı sikeyim.
Oğlum o ne lan? O niye o kadar çok canı var? iki bin dokuz yüz. Oynarız Tugay'ım.
Yok oynayamayız canım yok. Sen ölme. Oo annem.
Güzel bir gizem gibisi yok.
Var mı kaldırma falan?
Kusursuz atış. Hazır.
Öl. Öl. Rus çocuğu skiller.
Ha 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 Erencan ya.
Geliyorum oraya. Var
Vallahi
Skiller ne kadar hızlı
mı lan ona?
korkmadım.
geliyor ya.
Şu an.
Oynar mıyız mı?
Birisi, birisi yesin diğerini yiyelim.
Evet evet siktik bunu. Süpersin sen ya. Ananın amına sok şimdi kırmızıyı. Geri zekalı.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Beyler hiç canım yok. Base atıp çok hızlı geliyorum bak.
Malphite ultisi var adamın, dikkat edin. Ya Sylas'ın Malphite ultisi var beyler, gelin gelin.
Ya Pyke geldi.
Geldim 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 kardeş. Siz neyin?
Amına koyayım senin ya.
Gel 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 nefes. Nefes vatan sağ olsun.
Vay be.
Çok iyi. Çok... Oo. Kesersin lan, canları bir.
Ölmeyecek ki o.
Bilir ya, o kadar da değil yani.
Çok iyi. Doğabilir miyim artık kanka ya? Doğabilir miyim ya? Ben, ben doğa... Oo çok iyi trap atmışım lan. Ben harika bir şeyim.
Az kaldı yani.
Doğdum ha. Tugay'ım doğdum ha. Doğdum doğdum.
Ama ultim yok ya.
İkisi de burada.
Bunu suçlarını
Ananın.
İki kişi burada.
Yiğit o ne lan öyle ya?
Kötü ulti bayağı.
Çok iyisiniz.
Kaçış yönü hesaplamak yok.
Be base, base gerekiyor ama buraya yardım lazım.
Oğlum beni, beni gördü bunlar yoksa.
İki taraf.
Bir de geliyorum. Eren ölme.
Çıkar dene.
Ya amına koyayım, kulenin canı bir, sen niye hala altındasın?
Bırakamam.
Sıçrasından bıktım usandım ya.
Aha Yiğit geldi. Yiğit'in geldiği yerde oynanır ha.
Annem.
Ezreal da çıkacak bir yerden.
Adam. Ne basamadım. E öldüm kanka en son.
Ben Piltover'ın paşası değil.
Of.
Abi bizim Yiğit çok weak ya.
Halkına hizmet ediyorum. Başkasına değil.
Yiğit o itemle çizme ne alakalı?
Lan dört tane A D var. Ne yapayım?
O yanı çek siktir et onu, sen ne yapacaksın? Çizme almazsan hasarın çok düşer ki.
Her suçun bir
Helal helal lan hadi. Aslanım benim ya. Sünnet olduğun gündür oğlum. Hadi gidelim şey barona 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 yürü yürü yürü.
Can doldurup geliyorum.
Ejder'e yürüyecek ama ya.
Ben de geliyorum.
Hadi araştıralım.
Yürüyorum ki.
Tuzağa dikkat.
Eren'im dikkat et ona.
Güm tam kafadan.
Çok iyisin lan Eren. Siktik bunu siktik. Aynen aynen koy. Bravo, Ejder'e yürüyorum.
Malam. Can kalmadı, base atıyorum.
Suç uyumak bilmiyorsa ne yapalım? Bir çay daha içeriz.
Apo biraz önden gitsene kardeş. Oğlum yüz altın lazım şu tapta.
Kes şunu, kes şunu, kes şunu, kes şunu.
Toplumun yanında olmayan kanunun bir anlamı da yok.
Tamam, Ignite'ım var benim.
Ultilesene Apo direkt.
Bu harikasın. Siktik bunu, benim ultiyi almasın da. Kim lan Mercedes mi?
Çok iyi.
He he. Çok güzel. Salsanıza bir tane minyon. Amına koyayım, item bitmiyor.
Base atıyorum.
Dersin.
Hadi şu olayı bir
Sen.
Benim ultim aldı.
çırpıda çözelim.
Size geliyor. Şey sana doğru geliyor. Saylas. Şuradan çıkacak. Hı.
Beyzut geliyorum. T P'm var. Mid'e yürüyeceğim direkt.
Ha?
Sıç... Jason sıçrası yok.
Var var iyi alıyor tamam. Güzel de var, Baron da var. Baron yürüyecek galiba.
Ha salak flash attı duvara attı ama.
Üç adım önde olmalıyım.
Evet. Çok iyi Tugay'ım.
Aa kardeş ölüyorum.
Çok iyi. Onu çıkarsanız.
Annem. Bilim. Var mısın oraya?
Devam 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 devam. Apo ulti.
Biri var, dikkat edin. Bak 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 bak. Karısıyla geldi.
Kim var?
Helal helal oğlum. E at duvardan.
Yok ki.
Evet Ezgi.
Geldim Apo.
Bu yadigarlara delil olarak el koyuyorum.
Şuraya yardım.
Ha oğlum bana baksanıza.
Oo, tapta
Lan oğlum siz salak
Oğlum.
fena oynuyor lan.
mısınız?
Tamam, Ekko geliyor, Ekko geliyor sana.
Bir şey beni kes. Apo beni bırakma, nereye gidiyorsun
Lan geri zekalı
Geliyorum.
Aylak oğlum.
Apo?
oğlum.
Çocuğu bekle.
Ölmesi lazım. Çok iyi. Çok iyi.
O Yiğit ölmesin orada. Sesi geldi ya, eline sağlık.
Çıktım ben. Tamam çıktım.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum, ben de geliyorum. Oynarım orayı.
Apo kaçsın.
Tamam. Oyna.
Bunu kesin.
Evet evet Ezreal'la adam bak Ezreal'la.
Delilleri incelemeden soruşturma
Koşuyorum.
Yürüyorum.
başlatmamalı.
Da bende hasar yok
Ben
Geldim geldim geldim.
ya.
uzaktan ulti multi. Ananı sikim sizi kesmesin o. İyi, ejder al ejder ejder.
Tamam gir şu ejderi gir.
Kim yaşıyor?
Kim var lan yaşayan?
Aptal ya.
Yorick.
Bir
Hiç
Apo base atsana.
Suçu bile gizemi çözebilir.
Ha, şu an savaşmıyorum.
Yine var orada.
Geri
Bot geldim.
Ben kaçıyorum. Bu burada hala.
Geldim bota.
Suç uyumak bilmiyorsa ne yapalım? Bir çay daha içeriz.
Bu adam ne böyle? Ne yapacağız?
Dostum sen
Ben şeyi...
Buraya var mısın?
tür falan istiyorsan ben yokum ya. Çık çık. İkimiz oynamayalım burada maç sıkıntı var.
Bastı.
Aha.
Öldü.
Lan aslanım benim.
Geleceği gören trap attım oraya.
Demek böyle olacaktı.
Trap.
Buradan item bitirecek yine.
Annen.
Oğlum hadi bak şey yok ya say. Oo Eren'im.
Ya sen burada ne yapıyorsun lütfen ya.
C'yi göremeyen. Re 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 ra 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 gasa gasa cim bom bom.
Geldim geldim ben de geldim.
Hemen geliyorum.
Hadi bitirin ya. Onu kardeş sana zahmet. Midden basın gidin hadi.
Yak var mı yakalayan? Midi itsene Apo.
Aldın aldın onu ya.
Yeğler.
Yiğit eline sağlık. Aha bastın oğlum ee. Aynen.
Hedef belirlendi.
Şu geliyor, şu geldi.
Çok iyi.
Ha.
Aynen. G G.
Tamam. Görüş görüş görüş.
Sikeceğim kanka. Ne oluyoruz?
İtelim.
Oğlum burada görüş gözüküyordu.
Abi mide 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 bakalım mide.
Şerif lazım dediler, geldim.
Midi itiyorlar köpek gibi.
Var.
Aynen aynen.
Tamam ejder için işte.
Ejder de çıkıyor. Şurada beklesek bak şurada.
Pek bekleyecek gibi değil de hayırlısı Allah.
Oo, oo, oo itiyorlar köpek gibi itiyorlar.
Ben base atıyorum. Base atıyorum. Siz girin. Siz girin.
Biz base'de, base'deyim ben alayım bunu.
Ben
Oo, orospu çocuğu burada.
Bunu masa başı işe
Beyler üç inhibitör falan vereceğiz şimdi gelmezseniz.
geldim.
Oynayabiliriz aslında. Oynayabiliriz Apo.
Oynayabiliriz. Yorick yok orada. Ne yokum da.
Tamam bunu kes, bunu kes.
Tamam nice nice öldü bu.
Devam.
Ulti sallarım anında.
Salla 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 salla.
oldu.
Bak Yorick malını burada oyalıyorum. Ya amına kodumun çocuğu basılmıyor basılmıyor standıyken.
Bak bakayım.
Tamam devam devam devam. Mid'den devam.
Gelsin yeni dava.
Ee, Apo base'e gidebilirsin istersen, Yorick gidiyor ama.
Kanka, buna Q attın oğlum, eline sağlık. Hop. Siktin oçu. Bir tane düz vuruş.
Ya Zhonya'ya basamadım.
Ultim yok.
Bu adam oyunu bu adam bu oyunu bitirir.
Adam bot itiyor ya.
Gidiyorum gidiyorum.
Çay vakti sona erdi.
Ben gidiyorum, sen daha da olsana.
Kim yaşıyor? Jace yaşıyor.
Aa.
Bariyerim sıçram var. Yok, geri geliyor o da. Apo T P'n var mı?
Bak siperlerin var, oynarsın, oynatırım ben seni.
Geri gelmiş. Tam T P'm var.
Oynarım oynarım.
Siperlerin var. Kuleye vur.
Tamam.
Flash bariyerin var bak.
Tamam.
Buyurmaz mısın?
Geleyim mi oraya, ne diyorsun?
Ben mi ıskalamak mı? Uzak ihtimal.
Tuttu ama.
Adam yedi.
Nasıl?
Dikkat edin beyler. Sylas doğdu. Oo Eren ulti yok mu? Tüh. Sylas geliyor, eyvah. Ben öldüm. Beyler. Oo. Evet Eren, evet.
Çık oradan, çık oradan.
İyi oyuncusun, iyi oyuncusun. Luş. Aferin lan sana.
Kitabına göre.
Az önce Jace'i öldüremedim. Bir canı kaldı ya. Canım sıktı. Aa basmadı. Ah be.
Geliyorum oraya, geliyorum, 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 geliyorum. Kardeş, geliyorum.
Kule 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 vur.
Bitti, bitti. Geri gel oğlum. Yani.
Her suçun bir cezası var.
Adamlar real mi kanka? Geldim, sizlerleyim.
Güzel.
Ama tanklasana kardeş, geldim. Neye vuruyorum ha? Sikimde değil amına.
Ben şu Ezreal'a biraz sinir oldum. O yüzden öldüreceğim.
Çantada keklik.
Aynen kanka kestim.
Adım kanka, siz tutarsınız oyunu.